Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda şu anda uçan bir dairenin içindeyiz. Yani alienlarla, UFO'larla beraberiz arkadaşlar. Şu anda Michael'ı kaçırmışlar, inceliyorlar. Biz normalde Hello Neighbor Wilson yeni bir kedisiyiz arkadaşlar. Onlar bizi kaçırdı ve kendi kedileri yaptı. Şimdi biz de buradan kaçmaya çalışacağız ve Wilson'ın yanına gideceğiz arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamlı gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Bu arada bu kedinin ismi ne olsun? Kesinlikle sizler belirleyin arkadaşlar. Yorumlarda bekliyorum. Şunu el bombasını atar kaçarım. Allah kaçın. Aha, patlattım onları. Aa, işte bu. Şimdi Wilson'dan bir tane şey aldık arkadaşlar. İletişim aldık. Bizim olduğumuz yerin altındaymış. Bizi bekliyormuş. Biz de şimdi oraya doğru gitmeye çalışacağız. Biz neredeyiz arkadaşlar? Biz buradayız. Şuraya gitmemiz lazım. Hemen gidelim. Aç paraşütü. Wilson geliyorum. Allah, uçak uçuyor. Lan uçak bana çarpsaydı kesin ayvayı yerdim. Ölürdüm ha. Vallahi ölürdüm. Evet, bu kedinin ismini ben şimdilik arkadaşlar Karabaş diyeceğim. Evet, normalde köpek ismi ama kedinin ismi niye Karabaş olmasın? Bu da siyah. Şimdi buna bir tane Karabaş diye gidiyorum. Şimdi aha, uçan daire orada, bak görüyorsunuz. Bak uçan daire orada. Wilson. Wilson beni kurtar, beni kurtar. Geldim. Bir dakika. Aa, uçan daireye dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Bu uçan daireye başka birilerini çekmesin. Hemen oradan Wilson alıp kaçmamız lazım. Yani sahibimi alıp kaçmamız lazım. Geliyorum, geliyorum. Geldim, geldim. Merak etmeyin. Bu iş bende ya. Wilson'ı bulacağım şimdi. İn şuradan aşağı. Bak bak bak. Uzay gemisini görüyor musunuz? Uzay gemisini görüyor musunuz? Geldim. Wilson. Anam ne yapıyor Wilson orada? Lan. Wilson kaslı çocukla dövüşüyor. Dur onları oradan alayım da arkadaşlar tekrar UFO'ya binmeyelim. Şuraya gel. Gel gel, birbirinizle kavga edin. Şurada edin. Şurada edin. Geldim. Wilson merak etme, yardım edeceğim sana. Bırak lan. Bırak. Aa, silah varmış bende. Bende silah varmış. Seni vururum ha. Aa, bu ne lan? Maymunlar var. Lan maymunlar kaçmışlar. Wilson benim lan, benim, tanıyamadın mı? Dur, beni tanıyamadık abi. Maymun mu sandı lan beni? Allah, Wilson bana saldırıyor. Wilson bana saldırıyor. Oo, bu arada kaslı adam öldü lan, iki mermi attık da. Lan Wilson bak seni vururum ha. Benim diyorum, beni tanı, beni tanı. Lan Wilson silahını çekti. Wilson benim diyorum, bak benim. Karabaş ya, Karabaş. Beni tanıdın mı? Aa, kapattı silahını benimle beraber. Tamam. Wilson beni tanıdı arkadaşlar. Wilson beni tanıdı. Şimdi o kaslı adama bir bakalım. Şu UFO'ya ateş edebiliyor muyuz UFO'ya? Bir şey olmuyor değil mi UFO'ya? Allah, araba çarp. Allah, öldük ya lan. Öldük mü? Aa, ölmedik, ölmedik. Güzel. Güzel, bir şey yok, sıkıntı yok. UFO'ya ateş edemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendisi burada. Kaslı adamı da şöyle biraz vurayım. Ağzını burnunu kırdımını kaslısı seni. Lan. Şimdi bize bir tane araba lazım. Bir tane araba çalalım. Dur lan. Aha. Aha, polisler. Polisler saldırıyor. Polisler saldırıyor. Wilson bin bin bin, çabuk bin. Çabuk bin. Kaçmamız lazım. Beni eve götür. Beni eve götür Wilson. Allah, lanet olsun adamım. Lanet olsun. Öncelikle Mahmut abinin yanına gidip de saklanabiliriz. Şu Mahmut abiye bir gidelim. Mahmut abi ne yapıyor? Çık lan önümde durma. Önümde dur. Lan niye vurdum ki? Yanından geçip gidebilirdim. Kaç kaçın kaçın kaçın.
Ben kötü kediyim. Kötü kediyim ben. Kötü kediyim. Al bakayım sen şunu. Bize aslında farklı... Aha polisler geliyor. Polisler geliyor. Oğlum bu nasıl kedi lan, atamıyor. <laughs> Gücü yetmiyor arkadaşlar. Aha polis memuru var. Polis memuru var. Polis memuru bey alın bakın size bir tane bomba. Allah vuramadık. Al seni bombe. Aha vurdum onu. Bom. İşte böyle. Oğlum patlatmasaydık daha iyiydi sanki ya. Patlatmasaydık daha iyiydi sanki ya. 3 yıldız oldu. Ama neyse dur halledeceğim. Halledeceğim merak etmeyin. Şuradan. Oha bunu da patlatmak istiyorum. Al bakayım sen de şunu. Ben kötü kediyim. Vallahi kötü kediyim. Alienler beni neden kaçırdığı belli oldu. Şimdi hemen şöyle halletmemiz gereken bir iş var. Mahmut abinin yanında bizi koruyabilir diye düşünüyorum. Mahmut abinin yanına bir gidelim. Mahmutçuk neredesin lan? Heh geldik, Mahmut abinin yerine geldik arkadaşlar. Burada bizi kimse saldıramaz. Mahmut abi gene tamir etmiş. Aa Mahmut abi senin kaçıyor musun lan? Kaçıyor musun? Nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Bakayım Mahmut. Ha Mahmut abi burada. <laughs> Lan Mahmut abi korktu hemen kaçıyor. Lan benim lan Mahmut abi. Benim lan. Gerçi beni tanımaz ki bu. Nereden bilsin beni ya? Nereden bilsin? Silahlarımızı kapatalım dur. Silahlarımızı kapatalım. Mahmut abi bugün para kazanmış mı? Ona da bir bakalım yalnız. Al paraları. Al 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 götür al götür al götür. Ver ver ver. Oh yarasın. Sağ ol canım. Mahmut abi bugün iyi para kazanmışsın ha. Valla Mahmut abinin paralarını çalmak. İnternette bakalım neler aramışsın Mahmut abi. Şuraya acaba Mahmut yazınca ne çıkıyor? Mahmut. Mahmut yazıp arayalım. Ya hiçbir şey çıkmadı Mahmut abi ya. Belki sen çıkarsın. Aa polislerden kurtulduk. Tamam ben size söylemiştim. Gene geldi polisler. Gene geldi. Kaçalım gelin. Lan. Tamam teslim oluyorum teslim oluyorum. Lan sizi kafanızı kırarım. Sizin kafanızı kırarım. Hemen kaç hemen kaç. Gel gel gel. Wilson kaçalım Wilson kaçalım. Bin lan bin bin. Polisler saldırıyor adam. Helikopterimiz eksikti zaten. Bir helikopterimiz eksikti. Biz bunlardan eve gitmeden kurtulamayacağız anlaşılan arkadaşlar. Şöyle kötü kedi olarak hop. Anam ne sıktı lan bana. Oğlum lastiği vurdu değil mi? Lastiği vurdu ya. Biri lastiği vurdu. Hemen sahildeki evimize gidelim. Bizi oradan korurlar. Bizi oradan korurlar. Şöyle. Yok lan lastiği vurmamışlar. Tamam lastik sağlam. Lastik sağlam arkadaşlar. Hemen ilerleyelim. Ve şu polislerden kurtulmamız lazım acil bir şekilde. Bu araba da şekilmiş ha. Bayağı iyi gidiyor. Hızlı gidiyor. Sevdim bunu. Sevdim bunu. Şuradan da dön. Tamam. Yavaşla. Şuradan Allah bir dakika. Polisler şu anda helikopterle bizi sadece görebiliyorlar. Lan evimiz nerede? Evimiz yok. Evi koymayı unutmuşuz arkadaşlar. Evi koymayı unutmuşuz. Hemen evimizi koyalım. Hemen evimizi koyalım. Bir dakika. Lan ben bu evi koymuştum. Ev nereye gitti? Tamam dur evi şöyle eski yerine yerleştirelim. Hemen eski yerine yerleştirelim. Bizde çareler tükenmez arkadaşlar. Tamam artık evimiz var. Lan Wilson gel gel gel. Gel hele gel gel. Şu eve girip de saklanalım ya. Bizi burada yakalarlar. Kesin yakalarlar. Anam anam kedi olarak çıkamıyorum. Lan giremiyorum içeriye. Lan bu kapıyı niye bu kadar dar yaptınız? Şu silahı kapat. Söyleyemedim bak bir an söyleyemedim. Haydi.
İşte bu lan. <laughs> İçeriye giremiyorum, içeriye giremiyorum. Gel. Seni içeriye sokayım. Wilson nerede? Wilson'ı da içeri almamız lazım arkadaşlar. Heh. Yoksa kurtulamayız, kurtulamayız. Tamam. Şimdi polislerden kurtulmayı bekleyeceğiz. Polislerden kurtulmayı bekleyeceğiz arkadaşlar. Onlarla savaşabiliriz. Onlarla savaş. Ne var lan? Allah, aşağı indim lan yanlışla. Lan yanlışla aşağı indim. Oha, herkes bana sıkıyor. Heh, tamam, içeriye girdim tekrar. Siz kimsiniz lan? Al bakayım sen şunu. Al bakayım. O helikopter nerede? Helikopter nerede? Helikopteri de indirelim. Aa, gökyüzünde hala UFO var gördüğünüz gibi. UFO'lar hala orada. Hala oradalar. Al sen şunu. Gel gel gel. Seni de bir vurayım ya şimdi. Al bakayım siz şunu. Oh, yarasın. Yarasın. Al bunu da. Tamam. Başka bir polis kalmadı galiba. Siz de alın. Siz de alın. Şu polis arabalarını da vuralım. Al sen şunu. Son bir tane polis kalmış. O da şurası. Onu da bindirelim. Tamam. Artık polislerden kurtulmayı bekleyelim arkadaşlar. Yapacak başka bir işimiz yok. Oh be, polislerden kurtulduk sonunda. Hala polis sirenleri geliyor. Wilson hadi çıkalım bu evden. Çıkalım bu evden. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Allah. Aa, Dark Riddle amcacığım. Sen nerelerdeydin ya? Sen nerelerdesin? Bak hemen koşup gelmiş. Seviyorum ya bu Dark Riddle'ı. Seviyorum bu Dark Riddle'ı arkadaşlar. Gidelim birazcık da insanlara bulaşalım. İnsanlara bulaşmayı çok özledim. Hemen biraz gidelim onlara da ağız burun bir dalmak istiyorum. Gelin gelin. Gel gel, takip et. Takip et. Şurada spor yapan insanları her zaman biliyorsunuz arkadaşlar. Onlara birazcık bulaşmak istiyorum. Bakayım spor yapan var mı? Spor yapanlar nereye gitti lan bunlar? Ha, şurada spor yapanlar var. Sanki. Yok mu? Yok. Allah Allah. Tamam, spor bugün yapmıyorlar. Bugün dinlenmeye çalışıyorlar demek ki. Şuradaki satan kişilere bakalım arkadaşlar. Ablacığım ne arıyorsun bakayım? Abla sana bak. Ben sana bakayım şöyle bir. Ben satıcı olarak. Ablacığım sana şuradan bir kırmızı gözlük gider bak. Saçların da kırmızı. Muhteşem olursun. Gerçekten daha değil mi amcacığım? Bak kafa sallıyor. Sana bir tane alalım şundan. Neyse, almıyor musun? Neyse gidiyorum ya. Alma sen alma. Alma sen alma. Heh, dur buradan sana bir şey satayım. Selamünaleyküm abi. Sana ne lazım? Bak çok güzel şurada güneş kremlerim var. İster misin? He, ister misin? Ne diyorsun? Bak iyice yanmışsın zaten. Bak sırtın hep böyle kırmızı kırmızı olmuş ya. Adam takmadı. Ne diyorsun lan? Bana laf attı. Amca bana laf atıyor. Sen kimsin lan bana laf atıyorsun? Sen beni daha tanımadın galiba. Adama daha vurmadan yere düştü lan. Sen kimsin bana artist yapıyorsun amcacığım? He amcacığım. Sana da amca diyorum. Sen de benim amcam ol. He? Böyle adamı mahvederim işte. Böyle adamı mahvederim. Var mı başka mal almak isteyen? Bak şurada. Aa, az önceki adam değil mi lan bu? Yok lan değil. Abi bak sana güzel bir mallarım var. Sana bak öyle bir mal vereceğim ki. Niye bakıyorsun aşağıdan? Ben küçük müyüm bu kadar? Küçüğüm evet. Sana var ya. Sana şu beyaz tişört mükemmel gider. 10 dolar. Sadece 10 dolar. İstemez misin? He? Vallahi vereyim ya. Ne diyorsun?
Ne de orman... Lan sen kimi itiyorsun lan? Sen kimi itiyorsun? Bak beni sinirlendirme. Amcalar dalın lan şuna. Dalın şunun ağzını bunu kıralım. Anam. Wilson'cım hallet şunu. Lan sen kim? Lan oğlum ben niye vuramıyorum? <laughs> Küçük boylu olduğum için vuramıyorum. Vur şuna vur. Aha işini bitiririm adamım senin öyle. İşini bitiririm. Gelin gelin takip edin takip edin. Başka satış yapabiliriz. Hatta şuradaki adama da buluşalım. O adam burada mı? Bakayım. Pandemi yapan reis. Aa, pandemi yapan reis burada arkadaşlar. Birazcık da ona bulaşmak istiyorum. Şöyle bir ona da bir yoklayalım bakalım. Abla neyi izliyorsun şimdi burada? Sigara içmek sağlığa zarar. Bırak lan sigarayı. Bırak sigarayı. Aferin elinden at öyle. Git buradan şimdi. Şşt, sen de kendine gel lan. Hep seni burada görüyor. Senin makam burası. Ben alıyorum. Devralacağım burayı. Ben alacağım. Al bunu. Bunu da al. İşte böyle adamın kafasını kırarım. Kırarım. Haydi gidelim. Haydi gidelim. Hatta şu Wilson'ın evi değil de arkadaşlar şuradaki eve gidip de orada artık şey yapabiliriz. Dinlenebiliriz ya. Vallahi dinlenebiliriz. Hatta şurada banklar var. Banklara oturup da şey yapabilirim. Çık önümden. Çık önümden. Çık. Helikopter uçuyor lan. Vallahi helikopter uçuyor. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Wilson'ın yeni kedisi de bu şekildeydi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.